İlham veren İnsan Kaynakları programı İşin Güzel Yanı'na hoş geldiniz. Bendeniz Mehmet Onur. Her zaman olduğu gibi insan kaynaklarını konuşacağız. Değerli konuklarımızla istihdamı konuşacağız, işveren markasını konuşacağız. Bu haftaki konuğum Korkut Ulucan, Doçent Doktor Korkut Ulucan, gen bilimci.
Evet.
Gen biliminin insan kaynaklarına etkisini mi konuşacağız hocam?
<laughs> Evet. Sorulara göre değişecek.
Değişir diyorsunuz. O zaman bununla başlayalım isterseniz. Genlerimizin karakterimize, duygularımıza etkisi var mı hocam?
Olmaz mı? Sonuçta bizler biyolojik varlıklarız ve biyoloji demek yani biyolojik sistemlerin yönettiği organizmalarda bu mekanizmayı yönlendiren, yöneten, oluşturan, eksikliğinde de sıkıntıların veya fazlalığında da sıkıntıların oluştuğu bir denge vardır. İşte bütün bu dengeleri bizim genetik yapımız regüle eder, düzenler. O yüzden de davranışlarımızda, duygu durumlarında, bir karar almamızda, aldığımız kararı sorgulamamızda, daha doğrusu karar almamızın tam biyolojisini net bilmiyoruz ama sorgulaması daha ön planda olduğu için bütün bunlarda genetik faktörlerin önemi tabii ki de var.
Peki hocam bu bir parmak izi gibi mi yoksa yani şöyle genelleme yapabilir miyiz? Yani misal işte A genleri olan insanlar şöyledir, işte B genleri olan insanlar, bir genelleme yapmamız mümkün mü?
Evet. Şöyle, şimdi duygu durum veya bizim bu özellikle sizlerin merak ettiğimiz özelliklerimiz bizim çok faktörlü özellikler. Biz bunları multifaktöriyel diyoruz. Yani genetik yapımızın etkisi ve çevresel faktörler. Şimdi bu genetik yapımızın içinde hangi genler ön planda o maalesef şu anda net değil. Ama biz aşağı yukarı bugünkü bilgiyle artık birkaç genin analizini yaparaktan mesela örnek veriyorum ben sizin biraz daha anksiyete yatkın mısınız veya seri karar verebilir misiniz? Yaratıcılığınızla ilgili bazı özellikleri tahmin edebilirim ama bunlar tahmin, biyolojide kesin diye bir şey yoktur. Çevre bunu, biz buna epigenetik özellik diyoruz. Çevre bunu şekillendirir. Hani ham maddeyi genler verir, çevre bunu şekillendirir. Hani sizin biraz daha yaratılışınız veya içinde bulunduğunuz çevre, aileniz, okulunuz bunu şekillendirir yıllar içinde. Bunlar da bizim özelliklerimizi oluşturuyor.
Bu böyleyse işe alımda kullanılabilir diye düşünüyorum.
Ya Mehmet Bey, kesinlikle bence olmalı. Hadi işe alımı bir başka yere koyduk. Hani akla insanların başka sorular gelebilir ama şimdi bakın bu işe alımdaki amaç biz kimseyi veya bu işin amacı kimseyi işsiz bırakmak değil.
Herkesi uygun olduğu işe alıp ondan en iyi verimi almak. Önemli olan bu. Yani yoksa kesinlikle buradaki amaç işte hani çünkü bu genetik analizlerin sonucunda insanoğlu farklı yorumlara gidebiliyor. Tabii ki de biz bilim insanları bunu böyle düşünmeyiz ama düşünen mevkiler veya düşünen farklı bu işi kötüye yorumlayabilenler olabileceği için hani biz bunları çok ön planda tutmuyoruz ama biz yani bir işveren olarak veya ben bir işveren olarak elimde olan personel veya neyse artık en iyi verimi almak isterim ve burada da onun biyolojik özellikleri ve genetik özellikleri, sadece onlar değil tabii ki de eğitimi falan vesaire, onları ayrı bir yere koyuyorum. Bunlar çok çok önem taşıyor.
Bir konuğumuz gelmişti, uluslararası bir şirketten, üst düzey yöneticisiydi kendisi. Dedi ki biz titrine göre almıyoruz insanları. Biz belli bizim standartlarımız var. O standartlara göre alıyoruz. O insan ileride bambaşka bir birimde çalışabiliyor. Biz ona öyle bir özgürlük tanıyoruz.
Tabii ki de.
Bu sizin dediğiniz konu burada devreye girebilir. Yani sonuçta onların belli bir standartları var çalışanda görmek istediği ama yeteneğine göre daha yüksek performans göstereceği başka yerlere, başka pozisyonlara insanları kaydırabilirler.
Aynen. Tabii ki de. Şimdi örnek veriyorum. Siz ekrana yakışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama sizde bir problem var. Mesela dikkat eksikliği sorununuz var. Şimdi bu üstesinden gelinemeyecek bir problem değil. Ama siz bunu sakladığınız kadar ve bu örnek veriyorum bu programın hani programın yapımcısı mı oluyor, editörü mü oluyor, tam hani sistemi çok iyi bilmiyorum. Onun dikkatinden kaçarsa size çok ciddi zamanda çok büyük problemler yaşatabilir. Eğer siz buna önceden bilginiz var veya buna uygun bir şey yaparsanız, hani bununla ilgili bir önceden bilginiz varsa buna uygun tedavi, buna uygun yönlendirme ne diyelim metotları var. Onları alaraktan en azından bu özelliğinizi program esnasında baskılayabilirsiniz. Bakın biz bunu sizin yararınıza kullandık. Veya diyelim ki işte ikimiz de çok başarılıyız. Bu kanalların herhalde bir sahibi oluyor, patron mudur artık neyse. Yukarı doğru gidiyoruz ve artık işte yönetim kurulu ya sizi ya beni CEO yapacak ve bunu biz yöneteceğiz. Büyük paralar, karar vereceğiz. Diyelim ki ben de anksiyeteye çok yatkınlık var. Yani ben bin dereden bin su getiriyorum, işte çok kötü oluyorum, terliyorum vesaire. Şimdi benim bu pozisyona gelmem aslında bu şartlarda uygun değil. Tamam, ben belki güzel şeyler yapabilirim kendime ama hastalıkla hep yüz yüze olacağım. Hep kendimi içten içe yiyeceğim. Belki 5 senede bu sorun olmayacak ama 10. sene sonunda bende daha büyük problemler çıkacak. O yüzden işte benim önerdiğim veriler buralarda daha ön planda kullanılmalı. Yani işe alım, demin sizin verdiğiniz örnek çok güzeldi. Yani bir title'a, titre bakmıyorum ama yükseltme veya uygun departmanı yönlendirmede kullanılabilir.
Peki teknik olarak nasıl oluyor hocam bu? Yani böyle bir şeyi, sistemi bir şirket uygulamaya başlamak istese, yani bir kan testiyle mi oluyor? Nasıl? Yani kolay bir şey mi bu?
Eğer Yani şöyle, bize göre artık kolay diyeceğim ama öyle sanıldığı kadar da kolay değil. Nedir bu? Bu kan da olabilir veya bizim DNA toplayıcı çubuk dediğimiz swab adını verdiğimiz böyle kulak çubuğu gibi yapılar da var. Onlardan ağız iç numuneler örnek alınıp laboratuvara gidiyor ve laboratuvarda analizler yapılıyor. Tabii bu laboratuvarlar üniversitelerin bünyesinde veya Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı tanı merkezlerinde. Üniversitenin bünyesinde olması bir fakültenin altında olabilir veya bir teknoparkta olabilir. Yani orada üniversitenin title'ı adı kullanılacak orada. İkincisi tabii ki de bunların etik kurulları alınıyor. Yani örnek veriyorum, bu hani insanlar hadi şurada bir şey yapalım hadi haydi, öyle bir şey olmaz. Bir etik kurulu alınacak, orada işler anlatılacak, sonuçlar nasıl yorumlanacak, ne yapılmayacağı anlatılacak. Bütün bunlar önemli. Mesela biz şöyle bir şey yaparız. Örnek veriyorum. Siz dediniz ki benden bir çalışma istediniz. İşte ben birkaç genetik parametreye baktım. Orada bir onam formu vardır. Sizden onam almam lazım. Onayınızı almam lazım. Orada her şeyi yazıyorum. Diyorum ki bak, sizin topladığım örnekten bu laboratuvarda bunu yapacağım. Sonuçlar bunlar bunlar olabilir. Bu size sosyal açıdan şunu getirebilir, ekonomik açıdan bunu getirebilir. İşte örnek toplarken şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Hani örnek veriyorum, sıkıntı yaşanmıyor da. Ve istiyorsan DNA'nı saklarım veya istiyorsan imha ederim. İmha et derse bunun gerekli kimyasalla biz imhasını. Yani şöyle Mehmet Bey, attığımız her artık dünya şeffaf bir dünya. Bakın koronavirüsü olayında Dünya Sağlık Örgütü Çin'e teşekkür etti. Neden teşekkür etti? Olay açıklandığı günden beri verileri şeffaf, çok hızlı paylaştığı için iyi bir kolaborasyonla ki artık o eski korkutulan, ilk günkü korkutulan şeyi kalmadı. Daha bir kontrol altına alındı. En azından neden açıkça biliniyor. İşte burada da aynı. Her adımı açık atmamız lazım. Her adımı bilgilendirmemiz lazım. İlk baştan son noktaya kadar.
Hocam sizi yakalamışken şu koronavirüsünü sorayım çünkü şöyle bir enteresan bir durum var. Dünya ekonomisini etkiledi, Çin'in ekonomisini etkiledi. Haliyle dünya ekonomisini de etkiledi.
Doğru.
Seferler durdu Çin'e ama sadece bir bölümünde görülen, değil mi?
Evet, Wuhan'da doğru. Şimdi tabii ki de bakın şimdi insanlar bunu çok yanlış algılar. Hani başka biz kanallarda da bunu tartıştık. Bir kere ülkemizin hani illa bu kadar insanlar deşifre edilmeli miydi falan, yok uçağın inmesi falan. Bence orada çok güzel uygulama yapıldı. Sebebi ne? Şimdi örnek veriyorum. Siz içinden ben getirdim. Bunu da hiç yayınlamadım. Bu nasıl geldi insanlar görmeyecek. Ola ki o virüs Türkiye'ye bir şekilde bulaştı. Vay efendim gerekli tedbirler alınmadı filan. Hükümet çok iyi tedbirler aldı. Çok güzel hamlelerle getirdi. Bir kere bunu insanlar çok iyi bilsinler.
Yani diyorsunuz ki biz önümüzü kış tutalım da yaz gelsin.
Aynen, aynen. Ama şudur, artık bu virüsün bir insan yapımı biyolojik bir faktör hep korkuluyordu. Olmadığı anlaşıldı. Sebebi şu, doğal mutasyonlarla bir varyasyona uğrayan farklı bir tür. Ki korona geniş bir aile zaten, o ailenin ilk virüsü de değil bu. Ki onların daha önceki 6 alt suşu, 6 tane alt suşu insanları enfekte ediyordu. Bu 7. sadece insanı enfekte etmezken enfekte eder hale geldi. En büyük korkulan buydu zaten. Asıl bu hani İspanyol gribi falan dediklerinde Mehmet Bey, oradaki olay 2-3 tane farklı viral genetik yapı birleşip çok farklı bir şey çıkıyor. O çok daha büyük tehlike. Ona karşı o çok daha kırıcı olur. Bu o sınıftan değil. O yüzden biraz tabii tedbirli davranmakta fayda vardı. Ama çok şükür şimdi hatta Taylandlılar mı açıkladılar hani nasıl tedavi ettiklerini de. Çünkü her şey biliniyor artık.
Ölümcül tehlikesi yok artık diyorsunuz yani.
Şöyle, zaten bizim de basından takip ettiğimiz yayınlara baktığımız zaman hani biliyorsunuz buna yakalanan herkes ölmüyor. Kimler ölüyor? Hani sekonder sorunları olanlar, işte diyabeti olan, kendine bakmayan, geç müdahale eden, biraz daha metabolizması düşük veya başka hastalıklarla beraber bu seyreden vakalar genelde hani sağlıklı çok da vaka kurtuldu, sağlıklı bireyler de kurtuldu. Yani burada önemli olan şu, hani bizim biraz daha kendimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü ben virüs bana gelmesin diye yapabileceğim şeyler kısıtlı. Teması keserim, en kötü maskeyle dolanırım. Ama Türkiye'de şu anda öyle bir durum da yok.
Evet. Zaten maske takınca insanlar ters algılıyorlar, hastalıklı olarak algılıyorlar. İnsanlar halbuki maskeyi almamak için gelmesin diye takıyorlar.
O da gelmesin diye doğru. Ama illa bu korona için değil. Tabii insanları ben tabii yargılamak haddimize düşmez haşa ama şeydir hani insanlar kış aylarında veya mevsim geçişlerinde hani maske takarak kendilerini koruyabilirler. Bu da en doğal hakları. Ama bu adı verilen işte 2019-nCoV virüsü için, yani yeni bu virüs için şu anda Türkiye'de yok diye zaten Sağlık Bakanlığı da açıklama yaptı. Yani şu anda çok şükür bir sıkıntımız yok.
Bir de şehir efsanesi var. O da onun da doğru olmadığı açıklandı. Çin'den tabii birçok insan bir şey sipariş ediyor.
Hayır, hayır.
Kargo yoluyla gelir mi diye insanların şeyi var.
Hayır. Bakın bununla
Hatta bir arkadaşım, vallahi kargom geldi Çin'den, bekletiyorum <laughs> almadım. <laughs> Ne olur ne olmaz diye dedi.
şöyle ki virüsler başka bir canlının içinde aktif olabilen şeyler. Ha, şu olabilirdi. Bakın ihtimal. Korkulan şey de hani o kargonun içine ben örnek veriyorum o şeyde yaşayabilecek bir hücre türettim. Yaşayabiliyor orada. Ve o hücrede siz işte oraya temas ettiğinizde bakın var ya şeylere bakın. Temas ettiğinde benim yapımın içine girebilen bir hücre olacak. O hücrenin içine ben virüsü koyabilirsem işte tehlike olur. Ama daha şu anda bu teknolojiler olsa bile bu iş için kullanılmaz.
Peki hocam en çok konuşulan şeylerden biri de bu bir kimyasal silah mı sorusu. Sizce bir kimyasal silah mı?
Yok, bu biyolojik bir faktör ve şu anda tabii daha çok yeni. Bakın 31 Aralık 2019'da Çin Halk Cumhuriyeti açıkladı, böyle bir şeye başladı dedi bizde.
Ayın 7'sinde ben bu virüsü saptadım dedi. 9'unda genetiğini tam deşifre ettim dedi. 24'ünde Pasteur Enstitüsü Fransa'dan biz de Avrupa'daki suşu tamamen deşifre ettik. Aynı dedi, Çin'dekiyle aynı dedi. Daha biz Ocak yeni bitti. Yani o kadar erken ki biz daha virüsün hücreye girme metabolizma mekanizmaları vardır. Onu bile net bilmiyoruz. Yani kendi direkt mi giriyor yoksa bazen hücreler bunu bir bizim endositoz dediğimiz bir yapıyla içine alıyor. Nasıl girdiğini bile net bilmiyoruz daha. Çok yeni çünkü daha biyolojisi net bilinmiyor bunun.
Şimdi o zaman tekrar konumuza geri dönelim. Koronavirüsünü konuştuk. Yeteneklerin seçilmesini konuşuyorduk.
Evet.
Gen faktörlerinin kullanılarak yeteneklerin seçilmesi. Peki bireysel olarak insanlar bunu yapabilir mi? Yani hani ben gidip bu haritamı çıkarsam ve desem ki ya en azından neyi yapıp yapamayacağımı
Yapabilirler tabii, dolu genetik tanı merkezleri var, üniversiteler var ama sorun şu, oradaki bu işle ilgili birey var mı? Hani değerlendiren kişi.
değerlendiren kişi önemli.
Örnek veriyorum. Misal COMT adını verdiğimiz bir gen var. Onun üzerindeki bir polimorfik yani varyasyona sahip bir bölgenin sizde bir alleli varsa bir davranış kalıbınız var, bir alleli varsa başka davranış kalıbınız var. Şimdi benim bu işim bu olduğu için ben hani direkt hangi nokta atışı yapabilirim. Benim verdiğim raporu başka bir tanı merkezi alır. Aa buna bakıp aa bunu söylüyorlarmış der. Ona yorum yapmak çok ayrıdır.
Hı hı.
Aynı şekilde biz yıllardır hani mesela sporcularla yıllardır çalışırız. Hani onda da bunu herkes yapabilir. Ama örnek veriyorum, sizin bir haftada yapacağınızı ben bir günde yaparım. Çünkü uzmanlığımız bu. O yüzden biraz daha hani bu çıkan sonuçları iyi yorumlayabilecek yerlerde ki bunda da biraz daha o işle özel tanı merkezleri veya o işi yapan üniversitelere giderlerse insanlar bunları gayet tabii yapabilirler.
Peki hocam mutluluk genetik mi?
Şöyle ki hatta bu Mutluluk Rehberi diye bir kitabında da ben bunun biyolojisini ve genlerini yazmıştım. Sevgili Kalus Şalcıoğlu derlemişti. Belki gördünüz siz de kitabı. Şimdi şöyle ki bir belli gen formlarına sahip bireylerin diğerlere göre daha optimistik, yani daha şeyleri daha güzel yorumladığı ve daha mutlu olduğu bulunmuş. Ama bu yaşadığı çevreden mi yoksa tam direkt genler mi net bir şey değil. Ama şöyle ki benim de %90 gözlemlediğim o genlere ben de çevremde bakıyorum ve hangi forma sahiplerin biraz daha kuşkucu ve böyle pesimistik olduğunu ben de az çok tahmin edebiliyorum. Demek ki bunun bir genetik boyutu var. Şimdi biz mutluluğun genetik mi olduğunu anlamamız için mutluluğun biyolojisini bilmemiz lazım. Serotonerjik sistem, dopaminerjik sistem biraz da GABA'nın etkisiyle beraber. 40'tan fazla beynimizde iş yaptığını bildiğimiz bizim nörotransmitter'ın verdiğimiz madde var. Şimdi mutluluk hormonu yazsak arama motorlarına ne çıkıyor?
Serotonin çıkıyor. Serotonin metabolizmasındaki aksaklıklar bizi mutluluktan uzaklaştırıyorsa demek ki biz bu mekanizmayı iyi bilirsek insanlar daha mutlu olma yolunda bir adım atarız. Mesela burada bir gen vardır, serotonini geri alır. Bu genin bir varyantına sahipler daha anksiyete düşkünü ve ileride daha depresyona yatkın. Diğer formu da daha stabil yapı gösterir. Bu bağlamdan bakarsak evet, mutluluğun genetik komponentleri var.
Peki ya başarı? Yani çalışkanlık diyeyim.
Şimdi bir dopamin reseptörü ile ilgili bir varyantta bu varyasyona sahip bireylerin daha işkolik oldukları bulunmuş. Ama tabii her işkoliklik veya daha uzun veya hayatı çalışma olan insanlar başarılı mıdır? O tartışılır. Ben de başarının çok çalışmakla geldiğine inananlardanım, o ayrı. Ama işkolikliğin, gezentiliğin, yani daha böyle bir gezme ve yenilik ve alışverişe yatkınlığın özellikle dopaminerjik sistemde bölgeleri belli. İşte siz bu allele sahipseniz biraz daha işkolik oluyorsunuz. İşte bu allele sahipseniz biraz daha hep gezme, yeni yerler arama tarzı şeyler yaptığınız bugüne kadar yapılan çalışmalarla ortaya konmuş.
Ama böyle bir çalışma yapıldığında insanların kuşkusu şöyle olacaktır. Yani hani benim bilgilerimi topluyor, acaba başka bir amaç için mi kullanacaklar? Böyle bir şey olabilir mi hocam?
Yani insanın içinde olduğu her şeyden bir kuşku duymamız gerekir. Ama şöyle ben kendim adına ve benim çevremde benle beraber aynı çalışmada yapan insanlarda ben bunu görmedim. Yani bizler bilim insanları olarak hani bu bilgileri insanoğlunun veya bizle beraber yol alanların hayat kalitesini arttırmak için yaparız. Yani yoksa onun art niyetine kullanmak veya ama bunu yıllardır firmalar işte karşı tarafın dikkatini nasıl çekerim, nasıl albeni yaratırım, renkler, renklerin uyumu. Yıllardır çalışılıyor bunlar. Bunların mutlaka bir genetik altyapıları var. Bunlar uzun araştırmalarla yapılacak, bulunacak şeyler. Kaldı ki şimdi nerede kullanılır? Örnek veriyorum. Bir gen grubuna sahip birey bu bardağı sürekli satın almak istiyor. Ve baktım ki Türk toplumunda bu gen varyasyonu çok varsa ben bunu piyasaya sunarsam demek ki Türkiye'de bu çok satılacak. Şimdi bu bağlamda bakarsanız evet, bu bilgiler bunu satmak kötüye kullanmaksa firma kazandı. Ben bunu alabilecek ve alabilen alır, alamayan almaz. Yani bu görecelidir ama bunun ben pazarlamada kullanıldığını veya kullanılacağını inanıyorum.
Ama diyorsunuz zaten birçok şeye, firmaya birçok bilgimizi zaten vermiş durumdayız.
Tabii ya tabii. Bakın çok enteresan bir şey. Biz bir mesajlaşma platformunda hatta söyleyeyim snooker geçirdik. Hani izliyor musun şu bu şu bu. Ertesi gün benim YouTube şey açtığımda snooker videoları geldi. İşte bitti bakın. Zaten biz sürekli gözlem altındayız. Bunu herkes biliyor. Bunun içine genler girerse ne olur? Hani ben o kadar insan bilmediğinden korkar. Ben de bir genetik bilimci olduğum için bu bilgilerin neye sebep olup olmadığını da çok iyi biliyorum. Hani bunlar o kadar korkutulacak şeyde boyutta değillerdir.
Ama bu arada mesela bazı telefonları parmak iziyle açılıyor. Bazı telefonlar göz Tanıma yöntemiyle açılıyor.
Doğru, doğru.
Bunların depolanması mümkün mü sizce?
Yani
Olumlu anlamda olabilir. Mesela bir suçluyu yakalamak için o telefonu kullanıyor diye.
şimdi aynen bakın bunlar hep bir veridir.
Hı hı.
Her veri de bir yerde kullanılabilir. Ama bunun için hani hep onu söylüyorum. Bu kadar büyük teknolojik altyapıyı bu sadece yani onu yapabilecek sistemler zaten o suçluyu çok daha rahat yakalayacakları başka şeylere sahiplerdir diye düşünüyorum. Ama gene söylüyorum, ben öğrenciyken daha ilk ne sistemiydi, bir kodlama vardı hani bilgisayarda on, go to derdik, 20 basic mi derdik. Ondan biz ilk Word'e falan bu şeyler 280 geçtiğimizde o zamanki hocamız demişti ki bize, NASA dedi şu anda komutla dokunmatik bitti, komutla işlem alan bilgisayar. İçimden diyor ne diyor bu diyordum. Hani biz daha klavyeyi zor tuşlarken benim söylediğimi alacak. Bakın geldik.
Tabii.
Şu anda belli konuşuyorsunuz, girdi hayatımıza. Demek ki yani boyut çok farklı. Yapılabilir mi? Vallahi Mehmet Bey yapılabilir.
Yani esasında hep uzay teknolojisi derler ya, uzay teknolojisi hep şu anda karşılaştığımız ve kullandığımız teknolojiden hep ileridedir ya.
Tabii. Tabii, tabii. Mesela biz DNA bazındaki insan genom projesi de zaten uzaya giden astronotlara acaba orada bir zarar geliyor mu onunla başlamış ve demişler ki bütün insanoğluna yayalım bunu. Ki biz ilk bu yüksek lisansüstü çalışmalara başladığımızda biz öğrenciyken bunlar daha o kadar şey bilinmiyordu. İlk de böyle aylar süren genetik analiz şimdi günlere indi, saatlere indi. 10 bin dolarlardan şimdi 1000-1500 dolarlara indi. Düşünün yani nereye geldi. Hatta bir şeyde bir Hintli bir bilim insanı dedi ben bunu 1 dolara kadar indireceğim dedi. Yani herkesin genomunu ben 1 dolara şey yapacak sistem yapıyorum dedi. Bakın düşüncenin ucu bucağı yok. Gelecek midir? İnşallah gelecek.
Peki bir bilim adamı olarak hocam, gelecekte bizi neler bekliyor? Bir öngörünüz var mı? Kendi alanınızda.
Yani şimdi şöyle bir kere yapay teknoloji, işte dokular, organlar, üç boyutlu yazıcılarla beraber bir kere en azından organlarla ilgili veya şöyle söyleyeyim kanser gibi şu an bizi korkutup çözümünün olmadığını düşündüğümüz sistemler kronikleşecek. Hani grip oldu, ay Allah kanser olmuşum tamam şey olacak. Yani buraya doğru gidiyoruz. Bunlar bir kere bu genetik biliminin de desteğiyle, tek başına değil desteğiyle bunlardan kurtulacağız. İkincisi, demin programın başında da söyledik, ben kesinlikle bunun mesleklerin doğru yönlendirmenin, doğru egzersizin, doğru beslenmenin mutlaka işin içinde olacağına yani inanıyorum değil, biliyorum ki artık tedaviyi de biz bu genlere göre yapıyoruz. Farmakogenetik adını verdiğimiz şeyde, örnek veriyorum X hastalığında ikimiz de yakalanırsak sizin tedavinizde benimki farklı olacak. Çünkü buna sebep olan genetik varyasyonlar sizde ve bende farklı. Artık biz ilaçların metabolizmasında ilk genetik analiz yapıp dozajı belirleyebiliyoruz. Ona şu dozu ver çünkü fazlası toksik etki yapar veya azı yetmez ona gibi. Ve burada ilaç endüstrisi de çok kazanacak. Korkuyorlardı işte ilaçtan sonra. Hayır, tam tersi, onlar da yani ilaç yelpazesini genişletecekler. Yani burada aslında ki amaç burada onların kazanması da değil. Amaç burada insanın hayat kalitesinin artması.
Ama herkesin bir gen kartı olacak yani. Hatta bir yere çip koyacaklar diye dirsek altına veya şuraya. Hani bu da nasıl açıkladılar? Allah korusun sizi baygın bulduk. İşte bulundu hemen çiple, işte Mehmet Bey işte kan grubu şu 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 hastalığa yatkın gibi. İşte bunlar hayatımızın içine girecek.
Peki yetenek olarak bir gelecek öngörünüz var mı? Yeteneklerin geliştirilmesi konusunda, değerlendirilmesi konusunda, yani standarda binecek mi o da bahsettiğiniz şey?
Şimdi bakın bu da zaten şu anda az çok yapılıyor ki bizler de bazı konularda belli yorumları yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, hani biz sporda yetenek seçiminde artık girdi ki bu 5 yıl önce yoktu. Ama asıl sizin herhalde yetenekten kastınız hani bu iş yaşamında, okul başarısında bunlar zaten yapılıyor şu anda. Ama daha geniş sayılara ne yapmak lazım, erişmek lazım. Şimdi haklı insanlar her çıkan yeniliğe bir kuşkucu yaklaşmak lazım. Bilimin doğasında bu vardır. Kötülemek çok farklı. Ben ilk bu spor genetiği terimini attığım vakit veya konuştuğumuzda işte efendim bunlar desteklenmemiş ama bakın dünya yapıyor ve biz kaldık. Hep şu kimler yapmış? İlk biz yapsak ne olur? Bu işin know-how'ı bizden çıksa ne olur? Yani biz Türk insanı, Türk bilim insanı olarak bunu hak etmiyor muyuz? Bir arkadaşım çok güzel söyledi. Bana dedi ki ya senin adın Korkut değil Curtis olsaydı dedi. İnan dedi bu iş çok daha farklı yerlerdeydi dedi ki hak veriyorum şu anda. Hayır dedim. Ben bunu milliyetçilik adına da söylemiyorum. Ya ben eğitimi burada aldım. Bu bilgilere burada ulaştım. Ben bir şey baştan oluşturmadım, yaratmadım. Sadece bir bilgiyi başka yerden başka yere aktardım. Bunu da biz burada yapabiliyorsak niye biz bunu dünyaya vermeyelim? Bu yetenek seçiminde de öyle olsun. Güzel projelerle yapalım ama kuşkucu yaklaşım kabul ama karşıya biraz daha hani suçlama değil de insanların önüne atma çok daha farklı bir olay. İşte vay efendim o genlerden bunlar çıkar mı? Peki çıkmaz. Yıllardır niye o zaman öteki faktörler uygulanmadı da biz bir şekilde geri kaldık? Kimse kimseyi kandırmasın ha. En geride demiyorum ama biz çok daha ileri, ben Türk insanının içinde bulunduğumuz durumdan dolayı çok daha üstlerde her alanda olmasını istiyorum. Hak ediyoruz bunu.
Tabii ki hepimiz.
İnanın şeyde ve ben çok daha iyi noktalara bu bilgilerle beraber, bunu Korkut Ulucan yapmayacak, bunu üniversiteler yapacak. Tüm üniversiteler işbirliğiyle yapacak. Bunu TÜBİTAK üstlenecek. Yani bizim de yani bilimimizi yönlendiren firmalar bunu yapacak, kurumlar bunu yapacak.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyleydi, eksik olmayın.
İnsan kaynaklarına ilginç bir açıdan baktık, bilimsel bir açıdan baktık sayenizde.
Estağfurullah.
Son şunu sorayım, yani sporda kullanıyorsunuz ama sporda biraz yeteneğin de pahalı olmasından kaynaklanan bir durum var mı hocam? <laughs> Yoksa hani dediniz ya bazı şeyler ileride daha da affordable olacak.
Evet, aynen, aynen.
Bunda da aynı şey geçerli mi?
Bakın bunda da aynı şey geçerli. Çünkü şöyle, bizim bu baktığımız genler herkese var. Bakın tüm insanoğlunda aynı genler var. Farklı varyasyonları var. Biz hangi varyasyon o bireydeyse ya onu daha iyi geliştirmek veya eksik yan ona İhtiyacı varsa onu daha iyi geliştirmek adına biz gene bakıp sen bunu hayır, genetiğine bakıp sporda mesela hangi antrenman türü, herkes istediği spor yapacak, herkes istediği mesleğe gitmeye çalışacak ama siz daha sözelciyseniz ona göre bir yaklaşım.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, İnsan Kaynakları programı İşin Güzel Yanı'nın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta aynı saatlerde Ekotürk ekranlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.